Evet, yanlış görmediniz. Yanlış duymuyorsunuz. Küfürlü yorumları okuyacağım. Evet, bu kanalda küfürler edildi. Bu kanalda spam'a düşen, benim yorumlar kısmında yani karanlık yere giden, spam'a düşen ama hiç görmediğiniz, belki de gördüğünüz, belki de son anda sildiğim bazı küfürlü yorumlar var. Bunları sizlerle birlikte göreceğiz, bakacağız, okuyacağız. Evet, yani neden edersin? Öncelikle bunu söyleyeyim. Neden ediyorsun oğlum? Neden ediyorsun? Ne yaptım sana? Yani oyun içeriği yapıyorum, sohbet ediyoruz, etkileşim yapıyoruz. Samimiyetimi sizlere gösteriyorum. Neden bunu yapıyorsun? Hoş geldiniz herkese, selamlar. Ben Tayfun bu arada. Evet, giriş yapmadım ama yani anladınız işte. Ben Tayfun işte yani. Neyse. Hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler iyidir. Benim keyifler pek iyi değil. Çünkü dediğim gibi bazı böyle pis, iğrenç, saçma sapan yorumları okuyacağım yani. Evet, o zaman lafı fazla uzatmadan başlayayım. Instagram adresimden beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada şurada çıktı. Tayfun Erkan 47. Oradan beni böyle bir destek mesajlarıyla boğarsınız, en azından mutlu olurum. Yani çünkü neden bunu yapıyorum bilmiyorum ama bakacağız. O zaman başlayalım. Evet, ilk yorumumuz Muslukçu'dan geliyor. Bu ne AQ? 2 aydır izlemiyordum seni, yaşlanmışsın. Evet, bu soru, bu yorumlar çok geliyor. Yani AQ dışında geliyor yani tabii ki de. Yani dışında geliyor. Onu da sansürlüyorum bu arada. Yani arkadaşlar saçımı boyattım. Yani canım istedi. Boyatmak istedim. Yani bu kadar, başka bir şey yok yani. Hani bunu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Neden boyayabilirim mesela? Canım sıkıldı, boyadım yani. Hani insan kendini iyi hissetmek için bu tarz şeyler yapar. Erkekler, kadınlar aynı şekilde. Ben de böyle yapmak istedim. Yani yorumlarda yazın. Yakıştı mı sizce, yakışmadı mı bu saç modeliyle birlikte bu boya? Yorumlarda görüşünüzü belirtin yani. Tutmuyorum sizi. Yazın bol bol. Bir de hashtag Tayfun'la izle, onu da yazın yani. Her neyse. Muslukçu böyle. Yani biraz daha sakin olmanı tavsiye ediyorum. Evet, bir sonraki yoruma bakıyoruz. Bıkmadın mı hocam speedrun'a Ayhan Yılmaz. Bu da spam'a düşmüş. Kötü yorumlar kısmına düşmüş. Burada çok bir hakaret bir şey yok. Sadece söylüyor, bıkmadın mı? Hayır abi, bıkmadım. Yani arkadaşlar ya speedrun olayı zaten sürekli tekrar edilebilen bir şey. O yüzden yani lütfen artık şu hani boomer yorumlardan eksik kalın lütfen. Çünkü gerçekten artık bu konsepti sizlere en azından birçok insana gösterdiğimi düşünüyorum. Speedrun konseptini dünyada çok popüler bir konsept bu. Sürekli yapan milyonlarca insan var, milyonlarca oyuncu var. Yani artık buna bıkmadım mı, sıkılmadım mı demekten vazgeçin. Yoksa komik duruma düşüyor. Yani komiksiniz. Onu söyleyeyim, komiksiniz. Bu kadar. BS Bozkurt demiş ki abi senden başkasını izlemiyorum. Gayet güzel. Saçım bok gibi olmuş bir de. <laughs> Ya abi yani iyi başlayıp bir de saçım bok gibi, hani saçın kötü olmuş, saçın çok beğenmedim desen tamam da ya saçın bok gibi olmuş ne demek ya? Ya bana göre çok güzel abi yani bu bitti, benim için bitti.
Benim için bitmiştir yani. Bana göre güzel abi. Çünkü ben kendimi böyle iyi hissediyorum. Yani bu kadar basit. Hani saçın bok gibi olmuş. Ulan iyi başlamışsın. Ondan sonra saçın bok gibi olmuş demişsin yani. Hani yani hakaret vare gidiyorsun kral. Yani sakin olun oğlum şu internette, sakin olun yani ya. Sakin olun oğlum şu internette. Ya rica ediyorum sizden abi. Gerçekten rica ediyorum. Yani çok fazla böyle atarlı giderli konuşuyoruz. Çok fazla doluyuz. Ben de bazen dolu oluyorum ama yani her aklıma geleni de yazmıyorum internette oğlum. Yani hakaret davası gibi bir şey var. Ben şimdi versem şurada yani affedersin de para kazanırım hayvan gibi ama yani yapmak da istemiyorum, üzmek de istemiyorum. Ya bu videoyu niye yapıyorum? Devam ediyorum ya. Devam ediyorum. YSN MCK demiş ki konumu bulamıyorsun AQ. <laughs> Ya abi yani bu yorumlar niye geliyor? Konumu bulamıyorsun. Abi konuklu speedrunlar, tepki videoları. Ondan sonra işte klasik speedrunlar. Ya konu bulamamak ne demek? Ulan zaten konuyu ben hani YouTube Türkiye'de belli bir seviyeye getirmişim artık, anladın mı? Yani hani hak ettiğim o değeri görmek istiyorum arkadaşlar sizden. Yani konumu bulamıyorsun AQ hani ya Türkçeyi de katletmişsin, kendinle katletmişsin reis. Yani deli oluyorum ya. Neyse geç ya, sinirlendim yine bak. Nihat Gedir demiş ki Abu sen salak mısın, ben Tayfun ne AQ? Bu bir giriş. Bana göre, ben kendime göre bir özgün bir giriş. Bu kadar. Başka bir şey yok. Özgün bir girişten bahsediyoruz. Ben Tayfun demekten hoşlanıyorum. Sen hoşlanmayabilirsin. O zaman 2 saniye ileri al videoları izlerken. Tamam mı kardeşim? Tamam mı canım benim? Tamam mı güzelliğim? Yavuz Kerem demiş ki bug ne? Askerde mi bir şey gözükecek? Görene başbakanlık verildiği bir bug mı bu? Ya <laughs> muhtemelen şey arkadaşlar bu. Ne derler? Outlast sonlarına bug'a bak bug'a bak diyoruz ya. Ya muhtemelen bu. Arkadaşlar burada bizim mimimiz yani hani esprimiz yani. Yani bunu anlayamayacak kadar artık yani olmayın lütfen, saf olmayın yani. Bu kadar yani yaptığım şey sadece eğlenmek, yaptığım şey sadece az da olsa tebessüm ettirmek, insanları güldürmek. Olay bu yani. Yoksa ya bence de hani saçma sapan bir şey ama baka bak baka bak baka bak yani. Getto demiş ki saçlarını boyarak Enes Batur'a benzemeye çalışma oç. Aynen kardeşim. Her saç boyatan Enes Batur'a benziyor. Her YouTube videosu çeken PewDiePie'ye benziyor. Her inceleme videosu yapan Türkiye'de atıyorum Enis Kirazoğlu Bey. Arkadaşlar bu kafadan çıkın artık.
Çıkın artık bu kafadan. Artık bu kafa kalmadı. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok artık. Artık büyüyün. Artık çocuklaşmayın. Çocuklaşmayın diyorum ama çocuklara çocuklaşmayın demek de aptallık yani. Demiyorum öyle bir şey de ama yani abicim, insanlar bakın bu hayatta birine benzemek için bir şeyler yapmayın. Kendinizi mutlu etmek için bir şeyler yapın. Kapış? Tony Cipriano demiş ki GTA çek yoksa sıçarım ağzına lan. <laughs> Abi, yani kendimi zor tutuyorum yani. Hakikaten kendimi zor tutuyorum abi yani. Kral bak, kral bir tane otoriter tarafını kullanmış burada yani. Abicim GTA çek. GTA çek. Bir sonraki yoruma geçiyoruz. Biskram demiş ki ya senin ben Lan ne ana bacı ediyorsun oğlum? Dava hayırlı olsun. Minecraft Türkiye demiş ki adamsan Minecraft speedrun yap. AQ AQ AQ. Bu arada Minecraft C'si küçük, speedrun'ın run ile speedrun birleşik yazılır. Yap AQ AQ. Peki Minecraft Türkiye. Emrediyorsunuz. Yani Minecraft Türkiye şubesi arkadaşlar yazıyor bana bunu. O yüzden kesinlikle emrinize amadeyim. Bir sonraki video Minecraft speedrun olur. İbrahim demiş ki reis sen neden fok balığı gibi konuşuyorsun? Fok balığı gibi mi konuşuyorum? Yani şöyle mi? Au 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 au. Bu şekilde mi? Yani. Hiç öyle konuştuğumu düşünmüyorum ama kralsın, adamsın reis. Ben Uğur demiş ki KNK kanka. Çok gevezesin, farkında mısın? Bu yorum tepki videosuna geldi sanırım. Arkadaşlar tepki videosunda yorumlamak önemli. Yani kendi görüşlerinizi, kendi tepkilerinizi vermezseniz o tepki videosu olmaz. O yüzden konuşmak lazım, o yüzden tepki vermek lazım. Yani şöyle bir tepki videosu görebilir misiniz daha önce? Evet, çok güzel. Evet harika. Arkadaşlar görüşürüz. Böyle bir tepki videosu olmaz. Yani ilk kez izlediğim bir videoya tepki vereceksem ya konuşacağım ya da tepki vereceğim adam gibi falan filan. Uğur adamsın, kralsın reis. <laughs> Evet arkadaşlar yorumlar bu şekildeydi. Yani neden bunu yapıyorsunuz? Yapmayın abi. Gerçekten yapmayın. Bunun bir cezası var. Bunun bir kanunu var. Hakaret davası açılıyor size. İnternette, Twitter'da, YouTube'da bu şekilde hani dava yerseniz kaybedersiniz. Para cezası, anneniz babanız bununla uğraşır. Hani sizlere önerim bu. Yani yapmayın. Sonuç olarak küfür etmeyin. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like'larınızı lütfen aşağıda bırakın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi yazın. Hashtag Tayfun'layız bu arada. Onu da yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.